Merhabalar, hoş geldiniz. Güneş Koç ve yükselen koçları iki Ekim Terazi burcundaki güneş tutulması bakalım neler bekliyor. Ne söylersin Evren?
Merhaba sevgili Koç ve yükselen koçlar. Sanırım bu tutulmadan en iyi etkilenecek olan sizlersiniz. Çünkü tutulma sizlerin yedinci evinde olacak. İlişkileriniz, ortaklıklarınızla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yolunda gitmeyen, uzun süredir devam eden bir ilişkiniz varsa belki burada revize yapabilirsiniz. Ya da bu ilişkiyi artık sonlandırabilirsiniz ve yepyeni sayfalar açabilirsiniz hayatınızda. Bu bir buçuk yıllık döngü devam edecek bu şekilde. Koçların aile yaşamlarında bir takım zorlanmalar olabilir. Yani kendi aileleriyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşayabilirler. Belki bazı koçlar bu sıkıntıları daha uzaklara yerleşerek bulabilirler ya da yüksek öğretime giderek ya da yurt dışına çıkarak bulabilirler. Ama ailelerinde yaşanacak bir sıkıntı onları başka bir yere itecek. Sağlıklarına birazcık dikkat etmesini istiyorum koç burçların. Çünkü Satürn ve Neptün onların on ikinci evlerinden geçiş yapacaklar. Satürn zaten uzun bir sürede orada kalacak. Ama bunun dışında çok keyifli, sürprizlere açık, oldukça güzel zamanlar geçirecekleri bir ay olacağını, bir yıl olacağını düşünüyorum. Gayet keyifli olabilirler. Beklenmeyen bir yerden ani bir para geliri elde edebilirler ya da yepyeni bir iş fırsatı bulabilirler. Ama bu biraz hızlı olacak, ani olacak onlar için. Çünkü Uranüs tam ikinci evlerinden geçecek bu dönemde. Bir fırsat çıkabilir onlar için, güzel de olacak. Çünkü Plüto'yla da güzel bir açısı var Uranüs'ün haritada. Daha kalıcı, belki daha güçlenerek çıkacakları bir döneme giriyor olabilirler sevgili koçlar. Keyifli bir dönem geçirmenizi diliyorum sevgili koçlar. Hoşça kalın.
Sevgiler, hoşça kalın.